Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte bu videoda nasıl Minecraft'ta shader yüklenir bu konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bu kısımdan gelip Minecraft şu Shader Mods'a girip arkadaşlar bu kısımda Minecraft'ın herhangi bir shader'ını indirebilirsiniz arkadaşlar. Fakat öncelikle ek bilgi olarak vereyim. Bu shader'ların çalışması için Optifine'e ihtiyacınız var. Optifine'ın nasıl kurulacağını bilmiyorsanız hemen şuradan izleyip gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan diyelim ki bir shader seçtiniz arkadaşlar. Shader indirdikten sonra arkadaşlar yüzde appdata yüzde app yaparak şöyle yüzde appdata yüzde, tabi şu başa da yüzde getirmemiz lazımdı. Appdata'yı açıyoruz. Nokta Minecraft kısmından gelip Shader Packs kısmına giriyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz Shader Pack'i buraya aktarıyoruz. İşlem bu kadardı arkadaşlar. Aslında çok uzun bir şey değil. Hızlıca Minecraft'a gidip nasıl açıldığından da bahsedeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan geliyoruz. Seçenekler deyip kaynak paketleri değil, bu farklı. Resource pack'ler burası. Resource pack'i şu an gerek yok. Buradan gelip görüntü ayarları arkadaşlar. Shader'lar kısmından gelip shaderpack.zip'i bulun arkadaşlar ve sonra işaretleyin. Tamam dedikten sonra arkadaşlar shader pack oyuna entegre edilmiş durumda. Yeni dünyaya geçip hızlıca kontrol edebiliriz. Arkadaşlar tam bir RTX 9 olması da gördüğünüz gibi shader'larımız yüklendi. Işık süzmeleriyle beraber çok kaliteli bir shader şu an Minecraft'a entegre ettik. Tabi şu an dünyadaki şeyden dolayı ufak ufak kasmalar yaşasak da şu an gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde shader yüklendi arkadaşlar. Shader seçimine dikkat edin. Sisteminizin kaldırabileceği bir shader seçerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu video bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.